Apollo görevlerinin ardındaki sır perdesi aralandığında ortaya çıkan bir iddia duyanları şaşkına çevirdi. Kayıp 30 dakika. Evet, yanlış duymadınız. Astronotların uzay yürüyüşleri sırasında kameraların kapandığı ve yaklaşık yarım saatlik bir kesinti yaşandığı söyleniyor. Peki bu süre zarfında neler oldu? Resmi açıklamalar teknik bir arızadan bahsediyor. Ancak komplo teorisyenleri bu açıklamayı pek de tatmin edici bulmuyor. Onlara göre astronotlar bu kayıp zaman diliminde dünya dışı varlıklarla temas kurmuş olabilir. Ay yüzeyinde bulunan gizemli yapılar ve cisimler hakkında kanıtlar topladıkları bile iddia ediliyor. Bu teoriler ne kadar doğru bilinmez ama uzayın derinliklerindeki bu kayıp yarım saatin sırrı hala merak uyandırmaya devam ediyor. Sizce bu sadece teknik bir aksaklık mıydı? Yoksa çok daha büyük bir sır mı saklanıyor? Yorumlarda buluşalım, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.